Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Değil be Mehmet'imin. Mehmet'imin saçına bakacaksınız. Saça bakın. Saça bakın. Bu kim? Kaç yaşındasın burada? 16. Ben bir toka öğreneceğim. Bir durun Allah aşkına ya. Bu ne abi? Öleceğim şimdi. Allah aşkına Allah'ını seven üstüme toka fırlat. Vallahi de buldum, billahi de buldum toka. Gebereceğim ya. Böyle bir şey olamaz. Benimkine değil, Mehmet'iminkine. <laughs> Saçımı toplayayım şöyle düzgünce. Ya bu ne ya? DJ performansları <laughs> sebebiyle mi oluyor acaba bunlar? Biraz şöyle, kusura bakmayın yani. Şu topuzla kalacağım. Şimdi kimse beni eleştirmezse çok sevinirim. <laughs> Teşekkürler. Aşırı sıcak çünkü alt kuyruğu bile yapsam öleceğim yani. Gerçekten öleceğim. Ay. Dur bakayım şuna.
Selamlar gençler ve kendini genç hissedenler. Nasılsınız, iyi misiniz? Paraları çıkarayın chat. Aynen öyle.
Açtım.
Gidin dedenizden, babanızdan, ninenizden kredi kartı çalın, abone olun bana hadi.
Şöyle yapalım.
Çabuk
Ya bir de bir şey diyebilirim. Sen 16 yaşındasın burada. 16 değil mi burada? 16 mı? Geçen sene değil mi işte bu? Sen burada 16 yaşındasın, millete gençler mi diyorsun? Hiç sevmediğim bir hitap şeklidir bu arada, biliyor musunuz? Hiç sevmediğim bir hitap şeklidir. Bu topuzu görünce temizlik <laughs> ben yiyecek gibi hissediyorum. Estağfurullah.
Hazal bak.
Evet.
Post mu geldi? Teşekkür ederim.
Tilki. Bulut.
Aa, bu arada biz bu hafta biz şeye başladık.
Berbere gittim.
Bak.
Aceleyle şey yaptım. Harun yakışıyor olabilir. İt Harun. İt Harun'a bir pü.
Bugün Gratis'ten aldığım yeni
<clears throat>
Nasıl yakışıklı benim yavrum.
konuşacağım size. Kameralarda çok parlak gösteriyor ve daha dolgun gösteriyor.
Ablası kurban olsun.
Ekranıma gel.
Almak istiyorsanız yukarı doğru kaydırabilirsiniz.
Arkadaşın attığı pislik şeye bakar mısın?
Ya oğlum. Gerizekalı, yayına verdim ben onu. <laughs> Yayına verdim.
Geldi yeni geldi. Çok oldum ben de.
Vallahi ben isteyerek yapıyorum.
Ben
Abi çocuk delirdi. Polis geldi, kaç.
Ya senin abonelik bitti mi? Şşş, senin abonelik bitti mi? Bittiyse söyle yenilek yani. Prime 8 TL anlatabiliyor muyum?
Böyle istediğim gibi alıyorum bak.
Bak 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 bak.
İsterseniz böyle yapıyorum, isterseniz böyle yaparım. O bana kalmış bir şey.
Allah'ım saçlara bak, çıldıracağım.
Şöyle dursun. Şöyle güzel gözüküyor. Hatta şöyle ortalayalım.
Bunlar beni çok duygulandırıyor. <laughs> Bak kendiminkilerde kendimi tutarım. Ama söz konusu onlar olursa oturur ağlarım. Arkada da bütün deodorantlarını dizmiş arkaya.
Ne sikeyim lan? Be amına koyayım, bu ne ya? Ay babanı sikeyim. Ya sikeyim böyle oyunun tövbe ya. Ne yapıyor? Ya çizeceğim aptal testini.
Aa, bak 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 bak, facecam'i çekiyor. Bu kim abi? Bu kim bu? Kim bu? Kim bu çocuk? Dur siz de çekilin bir. Kim lan bu? Aa, hani şey olur ya mesela, böyle <laughs> yok söylemeyeceğim vazgeç. Söylemiyorum. Hani böyle tırrek bir sevgilin olur, askere gider. <laughs> Hatta tırrek sevgiliyle işte böyle hani birbirinize söz verdiğiniz için böyle boyunlara yüzükler falan asılır o dönene kadar. Bildiniz mi? Bildiniz mi bu ilişkiyi? <laughs> Hani orada internet kafeden seni arar o tırrek sevgili. <laughs> Ay ay. Of. Devam ediyorum. Ay Allah'ım.
Testi.
Arkada yorganları falan duruyor.
Ay yorum yapayım ya.
Değil abi. Buradan bak uzundan gözüküyor, gördün mü?
Saç ektirme mi?
%1 kısmı.
Bu böyle bir şey değil oğlum. <laughs> Yaşındaydım Mehmet, dur dur dur. Dur. 13'tü değil mi? Allah'ım ya Rabbim. Ben Mehmet'imle de Melsam'la da tanıştığımda ikisi de 13 yaşındaydı. Pardon, Melsa 14 yaşındaydı, Mehmet 13 yaşındaydı.